Günışığı Kitaplığı bin dokuz yüz doksan altı yılında kuruldu. Üç çılgın, üç edebiyat aşığı kadın tarafından. Ben, sevgili yol arkadaşlarım Hande Demirtaş ve Müren Beykan. Çocuklar ve gençler için nitelikli çağdaş kitaplar, edebiyat kitapları yayınlamaktı bizim sevdamız. Aradan geçen yirmi altı yılda uzmanlaşmayı esas alarak, yazar-editör işbirliğini baş tacı yaparak, çocukların okuma hak ve özgürlüklerini önceleyerek uzun bir yolculuk sürdürdük. Bu yolculukta esas olarak hem dünyadan önemli yazarların eserlerini Türkçe'ye kazandırdık, hem de Türkiye'de çocuk ve gençlik edebiyatına odaklanan yaratıcı yazarlarla buluştuk. Zeynep Cemali'yi sanıyorum ilk yayınladığımız yazarlarımızdan biri. Benim için çok önemli bir romanı var. Patenli Kız. Patenli Kız romanının pek çok açıdan özelliğini hatırlatmak istiyorum. Bir kere Türkiye'de baş karakteri işitme engelli olan bir kız. Öykülerle kurgulanan roman tekniğinin benzersiz bir örneği. İkinci sözünü edeceğim yazar Aslı Der. Aslı Der'in Küçük Cadı Şerox üçlemesi çocuk edebiyatımızda gerçekten özel bir yer tutuyor. Özellikle ikinci kitabı Büyük Tuzak'tan söz etmek istiyorum. Ana dilin kaybını, yok olmasını işleyen çocuk edebiyatında yine çok özel örneklerden biri. Hem yurt dışında hem yurt içinde ödüllerle taçlanan bir roman. Aslı Der'in felsefe eğitimini romanlarına felsefi tartışmalar ve sorgulamalarla taşıyabilmesi, olağanüstü fantastik kurgular konusundaki becerisi okur yaşını genişletiyor. Müge İplikçi Uçan Salı adlı küçükler için yazdığı kitabı da şöyle hatırlatmalıyım. Kadıköy'ün eski salı pazarını anlatan olağanüstü bir resimli kısa öykü kitabından bahsediyorum. O kitapta çok önemli, farklı dillere de çevrildi. Bizim de kent dokumuzun, kent tarihimizin yakın dönem konularından birini işledi. Behiç Ak farklı yaşlar için kitapları yazıp resimleyen müthiş bir usta. Tombiş kitaplar küçükler için hazırladığı, böyle renkli resimlerle bezediği Tombiş Kitaplar dizisinin Benim Bir Karışım adlı kitabı beni çok düşündüren, çok eğlendirerek defalarca okuyabildiğim bir kitabı. Çünkü her insanın karışı var ve her insanın karışı farklı.
Bir çocuğun bu yolla hem felsefi sorgulamalara hem de matematik gibi son derece yalın bir e, uyum sistemine yakınlaşması için olağanüstü bir kitap olduğunu düşünürüm. Güneşi bile tamir eden adam. Aşırı tüketim çılgınlığımızı aslında olağanüstü bir ada öyküsüyle yerlere seren, son derece neşeli ama aynı zamanda son derece düşündürücü Çatıdaki Gezegen. Bu kitabın benim için şöyle bir özelliği var. Büyük kentte kent dokusu içine sıkışıp yaşamaya çalışan, şu hani en yakındaki okula bile servisle gitmek zorunda kalan çocukların o sıkışık doku içinde zihinsel özgürleşmesiyle ilgili olağanüstü güzel bir kurgu. Edebiyatı, kendi kent tarihimizi, bugünün ilişkilerini, pek çok konuyu müthiş sıcak ve gerçek bir çocuksulukla tartışabiliyor. Bu açılardan e, Behiç'in zaten bütün e, kitapları beni her zaman çok etkiler ama bu özellikle üstünde durmak istediğim bir kitap. Dünya edebiyatından Türkçe kazandırdığımız çok sevdiğim yazarlar var. Örneğin Christine Nöstlinger, Avusturya asıllı bir yazar. Bütün dünyada çocuklar ve gençler için yazdığı kitaplar okunuyor. Önemli bir koleksiyonunu yayımladık. Çocuk romanı Kim Takar Salatalık Kralı. Bu kitabın anmamın nedeni tam da günümüz için aslında son derece özel bir e, kurgu olması. Bir aile evi içinde yarattığı fantastik dünyayla yöneten yönetilen ilişkisini olağanüstü bir mizahla kurguladığı ve her yaşın kıkır kıkır gülümseyerek, gülerek okuyabildiği müthiş bir roman bu. Kanadalı yazar Vladimir Tumanov'dan bahsetmeliyim. Gizemli Haritalar dizisi kitapları. Haritada Kaybolmak ilk kitabı. Bugüne kadar sanıyorum yüz binlerce çocuk okudu bu müthiş coğrafyayı temel alan romanı. İkinci kitabı Suda Kaybolmak geçen yıl çıktı. Bu dizisiyle Tumanov bugün hepimiz için çok hayati olan doğa, çevre, iklim krizi konularının günlük hayatımıza nasıl etkilediğini, nasıl bir girizgah ettiğini müthiş fantastik kurgularla işliyor. Benim baş tacı kitaplarımdan biri gençlik romanı Dünya Büyülü Bir Yerdir. Ama bugün size özellikle göstermek istediğim kitabı Küçük Koşucular. Neden? Çünkü bu kitap küçük bir kasabanın yerel yönetimi tarafından düzenlenen ve gelenekselleşmiş bir maratona çocukların hazırlığını anlatıyor. Aynı zamanda da yaşlı çocuk iletişimini, geçmiş bugün etkileşimini olağanüstü epik bir dille işliyor. İçinde yine çok özel resim, renkli resimler var bu kitabın. yediden doksana her okura zevkle önerdiğim bir kitabı. Fransız yazar Brigitte Labbe'nin Çıtır Çıtır Felsefe dizisine gelmeliyiz. Çıtır Çıtır Felsefe dizisinin çok önemli bir özelliği var. Felsefi kavramları günlük hayattan örnek durumlarla düşündürüp tartıştırıyor. Asla reçete vermiyor. Okura okudukları üzerine düşünmesini ve kendince yeni sorular keşfetmesini sağlamayı amaçlıyor. Hep düşündürmek, hep tartıştırmak dizinin en temel amacı bu. Yeni kitaplarımızdan birini söylemeliyim. E, koleksiyon şu anda yirmi altıncı kitabına ulaştı. iki bin sekizden bu yana yayımlıyoruz. Benim hayranlıkla okuduğum Nazlı Eray'ın Karga Feramuz'un Aşkı adlı romanı. Bu roman benim de uzun yıllar çalıştığım İstanbul Arkeoloji Müzelerini özne olarak canlandıran olağanüstü bir fantazya. İnsan bazen kahkahalarla, bazen şaşa kalarak, bazen inanamayarak okuyor. Her yaş için müthiş, ortak okumalar için özellikle çok keyifli bir roman olduğunu söylemeliyim. Küçük bir meseleyi anlatmalıyım. Neslihan Önderoğlu gibi ödüllü bir öykücümüzün, yetişkin edebiyatımızın çok önemli yazarlarından birinin son e, öykü kitabı. İçindeki öyküler kısa kısa fakat Türkiye'nin bugünkü genç ruhuna olağanüstü bir güçle dokunan, genç hayatımızın fotoğrafını çeken gerçekçi, sarsıcı, çok ilginç öyküler her yaş için yine çok önemli bir koleksiyonun parçaları. Daha çok taze, yeni çıkan Melis Sena Yılmaz'ın Aşağı İstanbul romanı gibi. Bu bir fantastik çocuk romanı. İstanbul özne Melis Sena bizim kitaplarımızla büyümüş çok genç bir yazar. O nedenle bunlar da heyecan verici buluşmalar haline geliyor. Türkiye'de okuma kültürüne, çocukların ve gençleri kitap okuma hak ve özgürlüklerine çok önem verdiğimiz için yayıncılık anlayışımızı da simgeleyen Eyvah Kitap adlı kitabımdan da belki söz etmeliyim. Kitap okuma hallerimizi tartışan ve aslında bu konuda nasıl bir özgürlüğün işlemesi gerektiğini hatırlatan kısa öykülerden oluşan bir kitap. Ve tabii ki İstanbul Masalı benim uzun yıllar emek verdiğim arkeoloji mesleğim sayesinde de Farklı bir emek verdiğim kentime gönül borcu diyeyim. Kitabın içi tamamen renkli resimli canlandırmalardan oluşuyor. Betül Sayın'ın yaptığı resimler bunlar. İstanbul'un, tabii bugün İstanbul diye gördüğümüz devasa coğrafyanın yaklaşık üç yüz elli bin yıllık öyküsü sadece yüz iki sayfalık küçücük bir kitapta her yaştan okurun anlayabileceği bir öyküsellikle anlatılıyor. Günışığı Kitaplığı çocuklar ve gençler için özgürce bir edebiyat ortamı yaratmayı hayal ediyor. Bu özgürlüğün Türkiye'nin her noktasında, her konuda, özellikle çocuklar ve gençler için, her yaştan insan için gerçekleşmesini istiyor. Bunun için çalışıyor. Dolayısıyla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın da ne kadar kıymetli, ne kadar özel bir gün olduğunu başka türlü düşünüyor. Bu heyecanla, bu umutla, şevkle daha çok kitap okumaya, her şeyi en baştan değiştirmeye, cesaret edebilmeye davet ediyor. Her yaştan okurunu.